Herkese selam, Game Over'ın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, FredbearRun modumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şimdi şuradan komşumuzu hemen bir Fredbear yapalım. Abi ya da bu mu yapsak? Orijinal. Hiç yapmamıştık, hadi. Devam diyelim ve bu bölümlerde buradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım nasıl bir bölüm olacak. Bir de suyumuzu içelim. <laughs> Tamam neyse. Şimdi açılıyor bakalım. Aynen buraya geç. Oo, açıldı. Dur şimdi şey nasılmış acaba? Adını onun.
Хей, я Вера Барсо Шалапович на мой накал
Orijinal nasılmış? Bak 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 yine kapan kurmuş etrafa ya.
Сегодня растует речная тыпобличная туся по грабзонам Денеля.
Of. Ben daha gelmeden kur. O orijinali sarı. O ne lan öyle? Çüş. Tamam her neyse, sorun yok sorun yok. Şimdi biz ne yapacaktık? Bu vanayı en son almıştık elimize. Sonra ne yapmıştık? Burada bırakmıştık değil mi? Burada bırakalım deyip bırakmıştık. Burada nereye çıkılıyor? O trambolin var. Trambolinden atlayarak çıkabilirim ama bu şey nereye gidiyor? Biz... <gasps> Abi çok sıkıntı ya. Bu Fredbear aşırı sıkıntı. Ha, buradan girilmiyor tabii ki de. Kilitli. Ne yapabiliriz? Biz en son köpek balığının suyunu kapatmış mıydık ki? Bak orada köpek balığının suyu vardı değil mi? Hatırlıyorsun. Kapatmış mıydık bilmiyorum ben, oyun buradan başladı da. Hop. Bunu da koy. Çık abi yukarı. Çık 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 çık. Çık. Tamam gir. Geri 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 gir. Açılıyor. Aha. Tamam, köpek balığının suyu gitmiş midir abi? Hemen bir bakalım. Bu arada azıcık öksürüm var arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin ama. <clears throat> Şu şekilde mesela kamera bu arada düştü ya. Elimden geldiğince öksürmemeye çalışacağım abi. Bir saniye şimdi. Aa, köpek balığının suyu düşmüş. Yeee, artık seni atabilirim. Gel buraya köpek balığı. Cam kırıl. Kırıl cam kırıl. Ya oğlum tahta niye? Freddy bir yerlerde geziniyor ama neyse. Buradan bir çıkalım abi. Aa, yeni bir kapı, yeni bir kapı. Küreği aldık bu arada. Kürek ne işimize yarayacak? Yeni bir kapı değilmiş ya abi bu. Buradan burayı mı açıyor cidden ya? Hayda. Hayır hayır hayır, düşme. Lan Fredbear sen neredesin? Sen yine baga takılı mı kaldın kanka?
Şu mikrofonda bir düşmez ya. Of. Bu yine bir yerde takılı kaldı değil mi? Daha demin ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Bu bir işimize yarayacak mı? Onu ben de bilmiyorum. Bu ne abi? Aa, mezar. Çıkar abi mezarı. Bu ne? Al abi bunu, ne işe yarıyor bu? Hiçbir işimize yaramıyor değil mi? <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu sanki daha yavaş koşuyor ya. İyi bu. Bak. Daha iyi bu. Dur. Şimdi bir yukarı çıkalım abi. Abi çık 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 çık. Yukarıda ne yapacağız? Ay özür dilerim kanka. Senin üstünden de geçtim ama hakkını helal et. <laughs> Şimdi burada bir ev var. Bu pembe anahtarla açılıyor. Okey. Bu sandalyeyi şey yaptık. Burada ne var? Gizli bir anahtar falan var mı? Yok. Anahtar yok. Aa, mavi anahtar. Mavi anahtar. Aa, artık alt kata da şey... Aa, o kablo... Vana. Vana mı? Vanaya mı ihtiyacımız var? Aç abi. Sonra bu gidiyor mu? Ne oluyor abi buna sonra? Ardından. Bak. Böyle geliyor. Buraya geldi. Öyle tüm vanaları açıp şey mi yapacağız ya? Bakalım abi. Bak burada bir tane vana vardı mesela. Burayı açtık. Sonra bakayım açmıştık zaten. Burada var mı abi? Burada, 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 burada. Hemen bir bakıyoruz. Burada yok. Oğlum bir anda heyecanlanıyorum ya. Hem heyecanlanıyorum hem korkuyorum abi. Bu nasıl bir iştir birader? Aa dur, burada da var. Burada da var. Sakin bir inebilir miyiz? Hayır. Oyunun mekaniklerini hop şuraya in. Aa, yakalayamaz ki. Freddy beni yakalayamaz ki. Neredesin lan? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun? Camdan aşağı atlıyorsun. Ya yürü git ya. Ben senden korkmaya başladım. Ne yapmaya çalışıyor bu manyak ya? Manyak mıdır nedir? Bunu şey yapalım. Abi yaptık. Ne oldu bunu?
Yürü git. Abi gözünü seveyim. Bu da az değil ha. Abi o değil de biz bunu aldık. Biz bu anahtarı aldık da ne işimize yarıyor bu anahtar? Bu anahtar ne işimize yarayacak? Evi açıyor olabilir mi la? Hiç emin değilim ama belki açıyordur. Kapat kapıyı. Evi açıyormuş lan. Bu ne abi? Çek şu kolu. Şuradaki kolu var mı? Kolu yok. Bu ne? Bunu da çek. Aa, buradaki odaya hiç bakmadık mesela. Buradakine de bakın. Bu ne abi? Değişik bir özellikmiş. Işık da kapalı mı açık mı belli değil. Bu merdivende ne vardı lan? Ha, vana yeri, vana yeri. Okey. Buz mu dolduruyor? Buzda kalacağız. Oğlum buz niye doldurur? He, normalde buradan su akıtacaktık ve burası da... Anladım, tamam. Bu kapıdan nereye çıkıyoruz abi? Of, manzara efsane bu arada. Manzarayı seyredelim bir ya. Ne abi? Kırmızı anahtar. Freddy, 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 Freddy. Acil yardımın lazım kanka. Kırmızı anahtar ne işe yarıyor? Dur. Al. Bu gece de görüyor lan. Bu gece de görüyor. Tamam. Okey. Freddy acil yardımın lazım kanka. Kırmızı anahtar ne işe yarıyor? Alo. Oğlum nerede lan bu? Kırmızı anahtar ne işe yarıyor? Aa, burası da açıyor. Bu ne oğlum? Bu oyuncak. Bu oyuncağı nereye koyacağız? Bir saniye dur. Çık. Bu oyuncak ne işimize yarayacak peki? Elbet bir gizem bulmuştur bize. Bismillahirrahmanirrahim. Abi gözünü seveyim ya. Yürü git. Bu oyuncağı ne yapacağım hakkında bir şeyler koy. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Kaç. Yukarı kaç. Yukarı kaç. Nerede olduğunu bile bilmiyorum. Dur. Şuradan kaç yukarı. Göremez beni değil mi? Göremezsin ben değil mi? Alo. Neyse boş ver aman. Şuradan kaçayım bari. Bu ne? Buraya koyabilir miyiz? Aa, oyuncağı buraya koy. Tamam. Burada kesin değil mi? Yo, burada değil. Yine bug'a girmiş galiba.
Burada. Bismillahirrahmanirrahim, kaç. Kaç. Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Adam orada, adam orada, adam orada. Adam orada. Aa, geliyor, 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 geliyor. Gelme, gelme. İstemiyorum ben, istemiyorum. Şu içeriden girelim. Bu ne lan? O... Korktum ya. Abi o neydi? Lan biz bunu yapmamış mıydık ya? Tövbe estağfurullah. Yine Efes Patos kaza yapacağız desene. Aynen, 2 bilet lütfen yine. Pardon, 1 bilet. Biz niye 2 bilet diyorduk ya? Bu arada FNAF filmi vlogu bu pazar falan yayınlanır ya. FNAF 2 filmi bu arada. Niye ben verdiysem artık sürprizi. Neyse boşver. Zaten topluluk kısmında paylaşmıştım. Ya şey o ya, arkadan ne fısıldıyor bize ya. Bak. Wilson'ın ağlayışları geliyor, tamam mı? Bunu bir hikaye sokalım. Bu arada bu oyunun hikaye videosu istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Evet, Efes Patos kaza yapıyoruz burada sonra. Gidiyoruz, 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 gidemiyoruz. Pardon, gidiyorduk. <laughs> Sonra aşağı doğru eğiliyoruz ve Efes Patos kazamızı yapıyoruz. Ben bu Efes Patos kazaya çok bağlandım ya. Sence videoda kaç? <laughs> Şaka. Evet, git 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 git. Bak sonra da bu bir tane maket bir kızı aşağı itiyoruz. Bu ne anlama geliyor mesela? Ne gitti? Şimdi bir bakalım. Şu maket şeye bakacaktık biz en son, değil mi? Orada niye büyüdü lan o? Burada değil mi? Gözünü seveyim git. Git işte abi, git git. İstemiyorum seni artık ya. Dışlayacağım seni bir de. Git ya, Allah Allah. Heh, maket şeye bakacağız. Levye. Oha, levye alabileceğiz. Tamam, levye aldık. Levye bulduk da. Ne işimize yarıyor? Kırmızı anahtar mı? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum kırmızı anahtar büyük kapının kilidini açıyormuş ya. O değil de levye ne işe yarıyor?
Bunları sökebiliyor muyuz? Yok. Aa! Levye de bu işe yarıyor. Oğlum bu ne abi? İki çıkış yolum. Gelme oğlum artık. Gelme gelme. Gelme. Gelme, istemiyorum seni ya. Mikrofon sen de bir düzgün dur. İstemiyorum ben seni artık ya. Dışlayacağım. Git. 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 Kaç. Kaç. Kaçtık. Uuu. Uuu. Sonunda bitirdik ikinci bölümü arkadaşlar. Evet. <laughs> Abi Wilson niye bize bakıyor? Kapadı. Kapı yok abi. Biri de çıktı camdan. Kesin kuş geldi camına kondu. Neyse. Ne oldu şimdi? Yine saat dönüyor, saat dönüyor, saat dönüyor, saat dönüyor. Bölüm 3. Nerede uyandık biz? Aa, biz büyüdük mü? Ve başka evdeyiz. Aa. Oğlum bu da düşüyor ya ikide bir, neyse. Sonraki videoyu daha iyi alalım. Aa, bayağı biz başka bir yerdeyiz. Ama o zaman bu bölüme de sonradan devam edelim. Bu arada devamın gelmesi istiyorsanız desteklerinizi bekliyorum. Bu videoya tam 10 like gelirse direkt devamı geliyor. Direkt. Onun haberini vereyim. Ardından FNAF diyorum ya. Hello Neighbor'ın hikayesi videosuna gelsin istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Boş ver. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.